Hayda.
Yemin ederim var. Bana ben ölmek istiyorum.
Niye?
İstiyorum.
Allah Allah.
Vallahi yemin ederim.
Yok lan Mehmet. Daha gençsin.
Hı? Vallahi dinle ya.
Gençsin, ne öleceksin lan?
Can tatlı be.
Tabii.
Can tatlı. Ufak ayağına can bassa canın acıyor. Araba vursa canın acıyor. Şöyle elini kes.
Can tatlı.
He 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 vallahi ya.
Allah rahmet eylesin ya.
Türkiye'nin sıcak iklimli, mis kokulu portakal bahçeleriyle ünlü şehri Mersin'de insanların yüzünü güldüren ve yüreklerine dokunan bir isim vardı. 1 milyoncu Mehmet. Mehmet Bucak, kendi halinde bir hayat yaşarken bir şehrin sembolü haline gelen nadir insanlardan biriydi. Onun hikayesi sadece bir insanın değil, bir toplumun sevgiyle bir araya geldiğinde ne kadar büyük anlamlar yaratabileceğinin göstergesiydi. Mehmet Bucak, 1968 yılında Mersin'de doğdu. Fakir ama onurlu bir ailede büyüdü. Çocukluğu dar sokaklarda oyun oynarken hayata dair ilk derslerini alarak geçti. Babası kaportacılık yaparak geçimlerini sağlarken Mehmet de genç yaşta bu mesleği öğrenmeye başladı. Fakat onun kalbinde her zaman insanlara yakın olma isteği vardı. Hayat Mehmet için her zaman kolay olmadı. Gençlik yıllarında ekonomik sıkıntılar ve psikolojik sorunlarla mücadele etti. İşte bu süreçte yaşamı boyunca unutulmayacak bir özelliğiyle tanındı. Mehmet sık sık çevresinden 1 milyon isterdi. İlk başta bu durumu anlamayan insanlar zamanla onun bu davranışının bir mizah ve sempati unsuru olduğunu fark etti. Bu alışkanlığı ona 1 milyoncu Mehmet lakabını kazandırdı. Mehmet'in hayatı sıradan bir hikaye gibi görünse de onun insanlarla kurduğu samimi ilişkiler sayesinde bambaşka bir anlam kazandı. Mersin'in sokaklarında yürürken tanımadığı kimse yok gibiydi. Esnafın dükkanına uğrar, çayını içer, çocuklarla şakalaşırdı. Mehmet, karşılıksız bir sevgiyle insanlara yaklaşırdı. Bu samimiyet, onu şehirde yaşayan herkesin
Chat şey var mı? Mehmet'in bu Mümin Hoca Mehmet hakkında yani şey çocuğu falan var mı? Daha evli falan mıydı? Bilginiz falan var mı arkadaşlar? Bir bilgilendirir misiniz oradan? Seda yazsa oradan bakayım bir çocuğu falan var mı? Bir araştırma dönsene bir.
kalbinde özel bir yere taşıdı. Zamanla Mehmet'in bu renkli kişiliği sosyal medyada yer aldı. Onun videoları doğal ve esprili tavırlarıyla bir anda dikkat çekti. İnsanlar Mehmet'in sadece güldüren bir figür değil, aynı zamanda düşündüren bir karakter olduğunu fark etti. 1 milyon talebi sembolik bir anlam kazandı. O, aslında sevgiden, insana dair güzelliklerden 1 milyon istiyordu. 11 Ocak 2025. Ancak bu güzel hikaye beklenmedik bir şekilde sona erdi. Mehmet 11 Ocak sabahı her zamanki gibi evinde güne başladı.
Ha, dün ölmüş yani.
Gülümsemesi hala yüzündeydi. Ancak öğle saatlerinde aniden fenalaştı. Kalbine saplanan o ani ağrı Mehmet'i sevenlerinden kopardı. Hastaneye yetiştirilmeye çalışılsa da tüm çabalar yetersiz kaldı. O, ardında bir şehir dolusu anı ve gözyaşı bırakarak hayata veda etti.
Hadi ya. Allah rahmet eylesin vallahi billahi ya. Of. Hadi ya. Allah. Of. Dede konumuz Gassalı Ahmet yıkasın beni demiş. Birinci Mehmet Gassalı Ahmet var, yıkasın beni demiş ya.
Gel. Ne yapayım?
Estağfurullah.
Ne yapayım? Ekmek var, ne yapayım? Ekmeğim için.
Estağfurullah.
Gitti bak, anne de gitti, baba da gitti. Anne gitti Azerbaycan, baba da gitti. Annem çok iyi. Biliyorsun sen biliyorsun.
Öyle abi.
Annem iyi insan.
İyi bir insandı gerçekten.
Çok iyi bir insan. Ama sen annemi gördün mü?
Gerçekten iyi bir insandı.
Görmedin.
Gördüm gördüm. Olur mu ya Azize teyze?
Yani öz öz annemi gördün mü sen? Ha?
Daha çok üveyi gördüm.
Dedi öyle dedi. Sen tam o annemi gördün değil mi?
Tabii gördüm. Görmem mi Mehmet abi?
Ne o zaman nerede? Nasıl yani?
Elinde baston vardı Mehmet abi.
Ya konuşun değil mi? Ha tamam.
Konuştum balkonda.
He tamam.
He. 2017 yılında vefat etti. Allah rahmet eylesin.
He. Şey ama Erdi niye böyle? Erdi annem niye?
He?
Vücudu Erdi. Video başlamadan önce sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin sevginizi istiyorum. Değil mi küfür etmeyin?
Kanalın he?
Değil mi?
Söyle söyle. Tabii tabii.
Bak arkadaşlar açık değil mi açık?
Tabii tabii açık.
Arka bak küfür etmeyin. Bak etmeyin. Senin de bak.
Kim de benim?
Arkadaşlar senin de anam var, senin de bacın var.
Tabii.
Değil mi?
Yapma, yapma. Tamam yapma.
Kim de benim? Kim de benim?
Kimse benim anama bacıma.
Yok tamam tamam.
Sakin ol, sakin ol. Allah rahmet eylesin ya Allah.
Nasıl Mehmet abi?
Ne oldu lan? Var ya, anam yok, babam yok, yalnızlık korkusu çöktü üstüme, kimsem yok, yarim yok, yalnızlık korkusu çöktü.
Burada korkusu çöktü üstüme.
Şuraya bak lan. Şuraya her şeyden
Evet Mehmet abi. Söyle Mehmet abi.
kira her şeyin kira. Ver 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 bana da ver. Şey.
Mehmet abime çevir. Bir şey olmaz, bir şey olacağını değil de sen korkuyorsun.
Lan yok korkmam korkmam.
Lan bir şey ölmüş gitmiş zaten. Neyden korkun?
Ölmüyor ölmüş ne korkmam.
Ya benim canımdan korkmadın da ölümden mi korkacaksın?
Korkmam yok korkmam. Korkmam. Ya peki bana bak. Yani böyle canlı kalsa olmaz mı?
He?
Böyle canlı olmaz mı?
Olur ama benim elimde değil ki.
Ya kimin elinde?
Allah'ın elinde.
Ya nasıl?
Allah'ın elinde.
Yani her yaşayan canlı ölecek.
Her yaşayan canlı ölümü tadacak.
Yani
Bunun kurtuluşu yok.
niye?
Öleceğiz Mehmet abi. <clears throat> Nasıl doğduysak öleceğiz Mehmet abi.
Ama istemiyorum. Ya istemiyorum.
Allah'a söyleyeceğim abi. Bana ne söylüyorsun? <laughs>
Karı istemiyorum ya. Ahmet istemiyorum.
E tamam iyi hadi yaşa.
Ha?
Öyle mi değil?
He.
Ama günaha girerim. Benim elimde değil. Haşa. Allah'ın elinde. Ona Allah karar verecek.
Yapma.
Benim gözlerim ufak mı?
Senin gözlerin ceylan gibi.
Güzel. Annem de annem de.
Birden sonra olursa olur.
Kaç lira şey, her şey bitti. Bitti san yemek bitti. Ne yapsın?
Gözlerini çatıyorsun, dudak.
Allah'ım ya yemin ederim ha Sinan. Benim din kitabım var evde. Eskiden okuyordum, ondan bıraktım. Bıraktım. Nesi USB'si? He ki Müslüm Gürses'im.
Söyle abi. Reçete.
Yemin ederim bana ben ölmek.
Sosyal medyada yer aldı. Gülümsemesi hala yüzündeydi. Ancak öğle saatlerinde aniden fenalaştı. Kalbine saplanan o ani ağrı Mehmet'i sevenlerinden kopardı. Hastaneye yetiştirilmeye çalışılsa da tüm çabalar yetersiz kaldı. O, ardında bir şehir dolusu anı ve gözyaşı bırakarak hayata veda etti. Onun ardından gözyaşı dökenler sadece bir insanı değil, bir şehrin neşesini kaybettiklerini biliyordu. Bugün Mersin'in sokakları Mehmet'in sesiyle yankılanmasa da onun bıraktığı izler asla silinmeyecek.
Üzüldüm lan.
Bir milyoncu Mehmet, bizlere en değerli şeyin insanlarla kurulan samimi bağlar olduğunu hatırlattı.
Öyle sesi gitsin ya.
Hayatı boyunca milyonları kazanmadı belki ama milyonlarca kalpte taht kurmayı başardı. Onun hikayesi sevginin, samimiyetin ve insan olmanın ne demek olduğunu öğretiyor. Mehmet Bucak, güler yüzüyle hep aramızda olacak. Onu sevenler olarak hatırasını yaşatmaya devam edeceğiz. Bu video, Mersin'in sevilen simalarından bir milyoncu Mehmet'in anısını yaşatmak için hazırlandı. Mehmet gibi hayatına anlam katan, güldüren ve düşündüren insanların hikayelerini paylaşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Mehmet'in hikayesiyle ilgili yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah rahmet eylesin vallahi ya. Harbiden çok üzüldüm ya. Duygulandım vallahi gençler. Ne diyeyim? Vallahi Allah rahmet eylesin ya.